Selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sadece dört buçuk ay gibi bir sürede nasıl A Y T matematiği tamamen bitirebilirsiniz ve bunu yaparken de beş fasikül, yanlış duymadınız, beş tane fasikül, iki tane de soru bankasını bitireceksiniz. Size sadece kalan dediğim sayfaları gidip çözmek olacak dostlar. Başka da hiçbir şey yok. Tamamıyla programı ben hazırladım. Kendi yaptığım programa da çok benzer bir program. Bu video içerisinde her şeyi konuşacağız. Ücretsiz bir şekilde programı da sizlerle paylaşacağım bu arada. Lütfen sizlerden tek bir ricam var. Videoyu atlamadan zıplamadan sonuna kadar izleyin dostlar. Çünkü konu itibariyle bütün video çok önemli. Çok detaylı şeylerden bahsedeceğim. Hatta videoyu bir buçuk x'ten fazla izlemeyin. Normalde iki x izleyin diyorum. Ama bir ila bir buçuk x arasında not ala ala izleyin. Dediklerim çok çok önemli çünkü. Ve bu videoyu izledikten sonra A Y T Matematik'te başka hiçbir video izlemene emin ol ki gerek kalmayacak. Ta ki nereye kadar? Nisan ayına kadar. Seninle birlikte dört buçuk aylık sürede A Y T Matematiği komple sileceğiz dostum. To- tamamen parçalayacağız. Gel nasıl yapacağımızı hemen birlikte başlayalım. Çok fazlasıyla emek gösterdim. Gerçekten yaklaşık on saatin üstünde bir emek var. Programı zaten görünce fark edeceksiniz. Ee, sizlerden tek bir ricam var. Lütfen videoya like atarsanız çok sevinirim. Bir de hala aramıza katılmayan, gerçekten bunu söylemekten ben de sıkıldım. Ama abi yüzde seksen sekizlik bir kesim var. yüzde seksen sekiz de çok yüksek bir kesim. Yani yüz kişiden doksan kişi neredeyse abone olmadan ve like atmadan izliyorlar. Bak dostum artık gel aramıza. Bir daha da ben de bunu söylemek zorunda bırakılmayayım. Tek bir tık şuradan aşağı iniyorsun. Ücretsiz bir şekilde kanala katılıyorsun. Üniversite sınavına kadar birlikte götürüyoruz süreci. Üniversite sınavından sonra da çıkıp gidiyorsun. Sen yoluna ben yoluna dostum. Gel güzel bir şekilde bu süreci taçlandıralım. Bir de eğer mobil telefondan izliyorsan yorumları sağ kaydırdığın zaman telefon veya tabletinizin ekranda gözüktüğü üzere hype düğmesi var. Ona da basarsan kanalın büyümesi noktasında çok güzel bir destek vermişsindir diyerekten hemen videomuza geçiş yapalım. Arkadaşlar sağ tarafta ekranda gördüğünüz üzere beş tane kitap görüyorsunuz. Ve aynı zamanda aşağıda şu şekilde program da var. Ee, görmüş olduğunuz gibi beş aylık bir program var. Şimdi hepsini detaylı bir şekilde açıklayacağım. Önce kitaplardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bilmediğimiz kitapları kullanmadan düzgün bir şekilde adam akıllı programı uygulayamayız. Birazcık kitaplardan bahsedeceğim. Bu arada kitaplarda reklam falan da yoktur. Onu da söylemiş olayım. Zaten hepsi kendi çözmüş olduğum kitaplar. Şuradan göstereyim tek tek. Burada gördüğünüz üzere programı da zaten bunlara göre ayarladım. Hatta şöyle bir tanesine rastgele bir sayfayı açayım. Gördüğünüz üzere çözülü arkadaşlar. Adım güçlendirmelerden, türevden falan çözmüşüz. Ee, şimdi bugün sizlerle birlikte bunlardan bahsedeceğiz. Program içerisinde arkadaşlar fonksiyonlar yok. Fonksiyonların olmama sebebini hızlı bir şekilde açıklayayım. Çünkü fonksiyonlar T Y T temelli bir konu arkadaşlar. Ee, yüz otuz beş günlük bir süre içerisinde fonksiyonları koymadım. Ama kitabı on üç gün içerisinde, yani Kasım'da eğer bu videoyu salı günü izliyorsan on üç gün içerisinde çok rahat bir şekilde bitiyor. Hızlı bir şekilde iki haftada bu kitabı bitir. Daha sonrasında gel dört buçuk aylık bir periyotta e, bu programı yapabilirsin diyelim dostum. Şimdi birazcık kitaplardan bahsedeceğim. Kitapların içeriğinden anlatacağım arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar Apotemi'yi seçme sebebimi şöyle söyleyeyim. E, bugün derece öğrencilerin herhangi birine sorsanız, hatta derece öğrencilerine sormanız gerek yok. Ö S Y M sınavlarına girmiş, Y K S'de T Y T, A Y T atmış bir öğrenciye sorsanız en iyi matematik fasikülü hangi yayın deseniz Apotemi diyeceklerdir. Neden? Çünkü klasik sorusu da olsun, yeni nesil sorusu da olsun. Gerçi çok fazlasında yeni nesil sorusu bazı yerlerde var. Mesela türevde var, integralde var. Evet ama zaten klasik soru bize yetiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Apotemi'nin hazırladığı soruların hepsi Ö S Y M'ye birebir benzerlikte olan sorular. Reklam falan da yoktur bu arada. Kendim çözdüm, beğendiğim bir kaynak olduğu için söylüyorum sizlere. Ee, yani çözülü olmasa buraya koymayız biliyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Kitabın içerisinde üç farklı test var. Bunlardan bir tanesi öğrendiğiniz e, kolay kesimlerde olan işte konuyu öğrenmek amacıyla gördüğünüz kısımlar var. Ve daha sonrasında arkadaşlar şöyle açmak istiyorum. Adım pekiştirme testleri var. Mavi olan testler. Adım pekiştirme testlerinde arkadaşlar gördüğünüz kazanımlarla ilgili soruları görüyorsunuz. Ve daha sonrasında adım güçlendirme testleri var. Yeşil testler, bunlar gerçekten çok kaliteli sorular ve her kazanımın, daha doğrusu ünite diyelim, ünite ünite başlıkların yanında size sorulmuş güzel sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Ve kitabın en sonunda maraton testleri var. Maraton testleri bayağı bir zor. Bunlardan bahsedeceğim zaten. Genel itibariyle arkadaşlar fasikülleri şu şekilde çözmenizi tavsiye ederim. Video çözümlerini izledikten sonrasında kazanımların oturması amacıyla kazanımları sindirerek adım pekiştirme testlerini kazanımlardan hemen sonra, adım güçlendirmeleri ise kazanımları öğrendikten sonrasında bir tekrar edin, tekrardan bir bakın ve daha sonrasında da adım güçlendirmeyi yani yeşil testleri güzel bir şekilde çözebilirsiniz dostlar. Şimdi gelin birlikte fonksiyonlar kısmından e, hemen bahsederek hızlı bir şekilde kitaplardan bahsedeceğim bir dakika ve daha sonrasında programa geçeceğim. Arkadaşlar fonksiyonlar yüz kırk üç sayfa ama A Y T'nin temelini oluşturan, bakın arkadaşlar buradaki diğer dört fasikül içinde çok gerekli olan bir konu. Çünkü bu konuyu öğrenmezseniz adam akıllı diğer dört konuda büyük sıkıntı yaşayacaksınız. Minimum bir soru Ö S Y M soru A Y T tarafında, bazen ikiye çıkarttı da oluyor. Ama parabol içinde lazım, polinom içinde lazım, ikinci dereceden denklem içinde lazım, eşitsizlik içinde lazım, analitik geometri içinde lazım, diğer görmüş olduğunuz limit türevi, integral, trigonometri hepsi için lazım. Çünkü hepsini temel alt baştan oluşturuyor. Trigonometri noktasında arkadaşlar iki yüz yirmi iki sayfalık minimum dört soru Ö S Y M zaten soruyor. Ee, bu senelerde son dört senede falan dört tane aşağı soruda olmadı. Bazen beş soruya da çıktı oldum. Limit süreklilikte yüz yirmi sekiz sayfa fix, her sene iki adet soru soruyor arkadaşlar. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmiyi saymazsak, çünkü o zamanlarda biliyorsunuz konular yoktu L T İ'den limit türevi integralden sorulmadım. Türevde arkadaşlar iki yüz yirmi üç sayfamız var ve minimum Ö S Y M dört tane soru soruyor. Buradan bu dört soru fix olarak her zaman dört olarak kalıyor. Genelde beş soruda çok nadir oluyor. E, dört soru civarlarında soruyor. E, ve integralde de iki yüz yirmi dört sayfa. Buradan da yine minimum dört soru geliyor. Yani topladığınız zaman arkadaşlar tamı tamına on iki, on dört, on beş soruluk bir kısmı buradan oluşturuyor. Sadece beş tane fasikül on beş soruluk bir kısım oluşturuyor. Yani neredeyse yüzde ellisine tekabül ediyor arkadaşlar. Çok çok önemli. Bakın lütfen atlamadan burayı düzgün bir şekilde, hızlı bir şekilde çözmeyin. Düzenli, düzgün bir şekilde programı uygun yapın arkadaşlar. Şimdi geldiğiniz üzere birinci ayda giriş ayımız var arkadaşlar. Ben tekrar edeceğiniz kaynağa kadar her şeyiyle yazdım arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Yani güzel bir şekilde siz buradakileri uyguladığınız zaman A Y T matematikte inşallah çok büyük bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani ben çünkü yaşayan e, kimseyi görmedim. Ben bu programı uyguladım. Benim en yakın iki arkadaşım da bu programı uyguladı. Ve hepimiz de otuz netin üstünde matematik net yaptık. Birimiz otuz yediye üç yaptı. Ben otuz iki net yaptım. Kendim otuz üçe dört yaptım. Ee, başka bir arkadaşım da otuz dörde altı yanlış yaptı. İşte tekabül etti. otuz bir buçuk falan yapıyor. Da otuz iki buçuk yapıyor. Kaç yapıyor artık siz hesaplarsınız. E, diyelim ve daha sonrasında programı sizlere tanıtayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinci ayda giriş ayımız arkadaşlar. Bu ay içerisinde polinom, ikinci ayda denklemler, parabol ve eşitsizlik anlatacağım sizlere. Ve daha sonrasında şöyle kalemi de almak istiyorum. Hızlı bir şekilde anlatabilmek için ekranda zaten siz görüyorsunuz şu anda. Arkadaşlar polinomların konu anlatımı gördüğünüz üzere üç günlük bir kısımdan oluşuyor. Bu üç günlük kısmı arkadaşlar siz kendiniz ayarlıyorsunuz.
En az bence iki saat izleyin. Zaten polinom genel itibariyle altı ila yedi saatlik bir konu anlatımı var çoğu hocada. Burada hocayı size serbest bırakıyorum tamamıyla. Bana sorarsanız hani bir önerim var mı da diye bir önceki A Y T videosunda söylediğim üzere Soner Akıncı hocamıza, yani Soner Hoca'ya bakabilirsiniz. Ben çok severim kendisini. Kendisinden de izledim. Tabii ki piyasada farklı farklı hocalarımız da var. Onlara da bakabilirsiniz. Zaten geçen videoda söylemiştim. O videodan gidip izledikten sonrasında kendi hocanıza karar verebilirsiniz. Bu videoda hoca üzerine ekstra bir şey söylemeyeceğim. Polinomlar anlatıyorsunuz. Polinomları üç günde arkadaşlar bitiriyorsunuz. Sonra bakın bunları diğer fasikül olmayan konuların hepsini yapacaksınız. Kolay soru bankasından en az dört test çözüyorsunuz. Yine kolay olan soru bankasından en az üç test çözüp genelde kitaplarda yedi ila sekiz test oluyor çünkü. Hızlı bir şekilde bitiriyorsunuz. Yani iki günde burası bitti. Diğer kalan iki günde de orta zor soruları çözeceksiniz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere orta zor bir soru bankasını iki günde yine bitireceksiniz. Bunları arkadaşlar lütfen yanlış anlamayın ama eğer iyi bir sonuç istiyorsanız matematikte artı otuz netleri görmek istiyorsanız e, amiyane bir tabirle söyleyeceğim. Deli gibi, köpek gibi çalışmamız gerekiyor. Günde en az iki iki buçuk saatimizi A Y T matematiğe ayırmamız gerekiyor. Ben kendim üç saatten aşağı çalışmadım ve gerçekten de çok büyük meyvelerini aldım diyebilirim kendi adıma. sekizinci gün, ikinci haftada ikinci denklemleri anlatacağız arkadaşlar. Yine aynı mantık. Üçüncü haftada parabol, dördüncü haftada eşitsizlik. Bunlara çok fazla girmiyorum. Zaten program ekranda gözüktüğü üzere WhatsApp kanalımızda var. Aramıza bekleriz diyelim. Daha sonrasında arkadaşlar ikinci ay gelişme ayımız var. İkinci ayda arkadaşlar gördüğünüz üzere çok büyük bir şekilde bir yazılar var. Niye böyle? Çünkü trigonometrinin konu anlatımı var. Bakın arkadaşlar trigo bir, trigo iki, trigo denklemler. Hepsini ben yazdım buraya. Gördüğünüz üzere burada trigo iki toplam fark konu anlatımı. Ee, ve aynı zamanda da trigonometrik denklemlerde nerede? Şurada gördüğünüz üzere. Bu üç konu arkadaşlar güzel bir şekilde izliyorsunuz. Fasiküllerde bahsettiğim sayfalara kadar bakın arkadaşlar sayfalara dahil yazdım. Yani size tek alıp şey kitabı açtın, aldın kitabı eline, baktın kaçlı kaç altmış iki ile altmış yedi arasını çözeceğim bugün, tamam. altı yedi sayfa çözüyorsun. Bu kadar. Başka hiçbir şeyin yok. Bunları yaparsan güzel bir şekilde matematikte beş tane fasikül, iki tane de soru bankasını adam akıllı bir şekilde bitirmiş olacaksın ve tekrar ede ede. Ve aynı zamanda arkadaşlar altıda e, her ay tekrar edebileceğiniz bir şekilde konuları yazdım. Mesela burada bu opsiyonel, hani yayın size bırakıyorum. E, görmüş olduğunuz üzere deneme deposunun polinom, parabol, denklem konu denemesinden bir adet çözebilirsiniz her gün. Ve bu da yaklaşık olarak yirmi sekiz günün sonunda e, hem polinomu hem ikinci denklemi hem eşitsizliği hem de e, parabolü dört konuyu tekrar ediyorsunuz. Üstüne bir de trigonometriyi öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani beş konuluk bir ay. Dolu dolu bir ay. Manyak güzel bir şey. Ee, gerçekten hani çok güzel bir tekrar yöntemi yazdım size. Bunu da kullanırsınız. Çok fazlasıyla verimli alacaksınızdır. Üçüncü ay ustalaşmayı arkadaşlar. Burada logaritma, dizi ve limitten bahsedeceğim. Arkadaşlar logaritmayı yine aynı mantıkta ilk ayda anlattığım gibi konu anlatımı izliyorsunuz. Kolay soru bankasından çözüyorsunuz. Orta zor soru bankasından çözüp e, bir haftalık bir sürede bitiriyorsunuz. Yine dizilerde aynı mantık. E, logaritmayı bir haftada değil belki sekiz dokuz güne kayabilir. Yani orada bir iki günlük es verebilir. Çünkü logaritma çok kolay bir konu değil. Ama ben bir tık sıkıştırdım arkadaşlar. Üçüncü aydan sonra tempoyu arttırın. iki buçuk saat yetmez. üç saatlere oturtmamız gerekiyor artık. Çünkü limit türevi integralde de üç saatlik çalışmaları baz aldım. E, A Y T matematikte üç saatlik çalışmayı da bence fazla görmemek lazım gün içerisinde. E, çünkü ben de o şekilde çalıştım. Herkes bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. A Y T matematik sizi net kazandıracağınız, sınavı kazandıracak nokta.
Daha sonrasında dizilerde yine aynı mantık. Bir daha girmiyorum, fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Limiti arkadaşlar, limitin konu anlatımını üç günde izliyorsunuz. Burada da sürekli bir konu anlatımı var. Yani dört günlük bir sürede konu anlatımını izliyorsunuz. Daha sonrasında bahsettiğim sayfaları yazıyorsunuz. Bu arada bu ay içerisinde arkadaşlar yine deneme deposu olabilir. Size bırakıyorum. Trigonometriden konu denemesi çözüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Konu denemeleri çok önemli. Karışık soru çözümü oluyor arkadaşlar bunlar. Karışık soru çözümlerini de buradan güzel bir şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Ha diyeceksiniz şimdi bana trigonometriden soru bankası çözmedik abi. O da nerede? Dördüncü ayda arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz. Dördüncü ayda makineleşme ayı. Bu arada dördüncü sayfada yanlış bir şey yapmışım. Ee, yirmiye kadar gel diyor ya da otuz ikiye kadar gel diyor ya. Kadar yerine yazılan sayfalar dahildir olarak alırsanız sevinirim. Makineleşme ayında arkadaşlar türevin birinci kısmı, ikinci kısmı, üçüncü kısmı, üçüncü kısmı yazmamışım, niye yazmadım bilmiyorum. İntegralin de birinci kısmı e, var gibi diyebiliriz. Yani bir günlük sadece bir kısım var zaten. Onu çok saymayalım. Genel itibariyle üçüncü, dördüncü ayda da türev çalışacağız. Burada arkadaşlar logaritma diziden yine aynı faktörle iki adet günde logaritma ile dizi adeti çözüyoruz. Bunu kaç gün yapıyoruz arkadaşlar? sekiz gün yapıyoruz. sekiz günün sonunda da arkadaşlar e, trigonometriye artık giriş yapıyoruz. Trigonometride şurada görmüş olduğunuz gibi e, günde iki test çöze çöze ilerleyeceğiz. Yani buradan da arkadaşlar bayağı bir test çözmüş oluyoruz ve ilerledikten sonra da e, yirmi ikinci günde de limitten iki adet test çözüyoruz. Yani limiti de trigonometriyi de dördüncü ayın içerisinde soru bankamızdan bitiriyoruz. Bir yandan da Apotemi'nin şu görmüş olduğunuz baba kitabı çözüyoruz arkadaşlar. Bu kitap gerçekten çok sağlam bir kitaptır. E, benim de çok beğendiğim bir kitap. E, gerçekten de zor biliyorum, kolay değil ama e, bunları yaptığımız zaman oturacağına ben inanıyorum şahsen. Beşinci ay Bilgelik ayı arkadaşlar. Birazcık da ben isimleri öyle farazi koydum. Tamamen sallamasyon bir isim. E, integralin birinci kısmı ve ikinci kısmını, yani integrali de burada tamamen bitiriyoruz. İntegralin konu anlatımı var. İntegralde biraz konu anlatımında bonkör davrandım. Çünkü türevden aynı şekilde. E, ilk defa görenleriniz olabilir veya bir tık daha türevli integral zor konular, kolay konular değil. O yüzden burada gördüğünüz üzere e, dört günlük, hatta beş günlük şurayı da sayarsak beş günlük bir konu anlatımımız var. Üstüne Apotemi'den yine sayfalarını yazdım ben. E, integralli alana da kez daha dört gün verdim arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada da yirmi beş günde e, integrali bitiriyorsunuz. İntegrali bitirirken de ilk e, kaç gün hemen bakıyorum. İlk on dört gün arkadaşlar günde iki test türev çözüyorsunuz. Şurada üç test konu anlatımlarının olduğu gün dikkatli olun. Programa her gün riayet edin. Daha sonrasında on beşinci güne itibaren de günde iki adet test soru çözerekten hem de e, orta seviye bir soru bankası daha bitirmiş oluyorsunuz. Yani hem bir kolay, bir orta, beş tane de fasikül bitirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. yüz otuz beş günde. Eline emeğine sağlık diyorum. beş fasikül iki adet soru bankası bitirdin. Bundan sonra bolca konu ve branş denemesi çalışacaksın. Zaten o zaman geldiğinde ben sana gerekli desteği yine sağlayacağım. Bunu geometri için de yapalım mı? İster misin dostum? Tamamıyla sana bırakıyorum. Kendine iyi bak. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.